Evet, bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde Samet Özdemir Coç YouTube kanalı adında bir kanal varmış. Bu kanalda değişik, egzantrik, güzel içerikler varmış. Ve Samet Özdemir Coç YouTube kanalına abone olunuyormuş, beğeniliyormuş, yorum atılıyormuş. Bunu da bekliyormuş Samet Özdemir Coç. Ve videomuzun konusuna geçiyoruz. Konusuna geçiyoruz. Evet sayın seyirciler, Samet Özdemir Coç YouTube kanalıma hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neler neler yapacağız, bakalım neler yapacağız, hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Ortaya karışık bir şey yapmak istiyorum. Yani sizlerle birlikte, bilmem ne katılır mısınız bana, onu bilemeyeceğim artık. Videomuzun konusuna geçelim arkadaşlar. İlk başta şu e, şunu yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Yeni birliğimizi yeni leveline, son leveline yani götürmek istiyorum yani kışlayı. Sonra laboratuvara girelim arkadaşlar. Laboratuvara geliyoruz. Geliyoruz, dur. Evet, buna amcayı alıyoruz. Bir level arttırıyoruz. Sonra birlik çekiciyle. Sonra iki level oldu mu? Evet oldu. Sonra üç leveline yolluyoruz arkadaşlar. Böylelikle bir leveli kalıyor arkadaşlar bu amcamızın. Sonra da bitirdi, bittiği zaman tekrardan devam edeceğiz. Bitti mi? Bitmedi. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle sizlerle birlikte bir tane duvar basalım. Şuradan da bir tane basalım. Evet, onun ondan bastık. Sonra bir tane daha altından basalım. Bastık mı? Bir tane daha basabilir miyiz? Basarız herhalde. Büyük bir tane basacağız. Evet, bastık. Sonra klan kalemizde ne var? Klan kalemizde evet ne var? Bir bakalım ne kadar oluyor? Olmuyor fazla. Buradan bir bakalım. Evet, buradan da olmuyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar tabii ki ne yapacağız? Şu ödül kısmına geleceğiz. Buradan takas kısmına gireceğiz. Ne alacağız? Tabii ki şampiyonumuzun destansı ekipmanını bir alalım bakayım. üç bin yüz bize alıyoruz. Sonra bize ne kadar kalıyor? sekiz yüz elli mücevher kalıyor arkadaşlar. Şöyle ne alabiliriz? Kısaca bir bakalım da ondan sonra hareket edelim.
beş yüz doksana bir tane inşaatçı hızlandırma alınabiliyormuş. Sonra hmm, hmm, hmm. Sonra ne alabiliriz? Hayvan barınağa gerek olmadığı için bir tane de bundan alalım. Oldu da bitti. Maşallah diyelim. Evet, bunu da aldığımıza göre yeni ekipmanı biraz yükseltebilir miyiz? Bir bakalım. Yükseltebilirsek güzel olacak. Yükseltemesek de yapacak bir şey yok. Hmm, bakayım. Yok, yükseltmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Şu anda yani yükseltmem gereken malzemeler olduğu için onlara harcamak istemiyorum arkadaşlar. Neyse, zaten videonun devamını göreceksiniz arkadaşlar. Hep beraber. Biraz sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, burada da saldırı yemişiz herhalde en son. Burada ne alacağız arkadaşlar? Burada da çok bir şey almayacağız. Ne alacağız? Hemen size göstereyim. Yeni gelen inşaatçı çırağını alıyoruz arkadaşlar burada. Evet, evet, evet. Hem de bir an, bir an önce de bir de atayalım arkadaşlar. Bir gün dört saat olanı atayalım. Evet, atadık. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Şöyle yakından da göstereyim. Elimdeki çıktı orada. Evet arkadaşlar, şöyle de yanından da göstereyim. Çalışıyor arkadaşlar. Bir saat çalışıp bütün gün yatıyor. Çok gerekli ol mu? Bence değil. Sizin için nasıl bilmiyorum. Yorumlarda belirtin gerekli diye ya da gerekli değil diye. Evet arkadaşlar, çok uzun video çekmeyeceğim. Yani çok uzun çekmeyi düşünmüyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Samet Özdemir Coc ile kalın. Esenle kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Bay bay.